Yarım çay bardağı sıvı yağını tavaya alıyorum. bir kilo kadar tavuk kuşbaşını güzelce yıkadım. Yıkamadan kullanamıyorum. Uzmanlar ne kadar uyarsa da yıkamayın diye ben yıkamadan kullanamıyorum. Tavaya kuşbaşıları alıyorum. Şöyle bir yayıyorum. Orta ateşte küçük gözde şu anda tavukları pişmeye bırakıyorum. Üzerine tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuzunu ekliyorum. Tavuklara hiç su eklemeyeceğim. Kendi suyunda pişecekler. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Suyunu verdiler. Hiç su kullanmadığımız halde gördüğünüz gibi suyunu saldı. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmayacağım ki dağılmasın. Şimdi suyunu çekmesini bekliyorum. Biraz suyunu çeksin ve iyice pişsinler. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Bakıyorum çabuk ayrılıyor mu diye. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Şimdi hafif de suyu varken ben köri ekliyorum. Bir tatlı kaşığı köriyi ekliyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı. Şöyle suyuna aroması çıksın. Güzelce karıştırıyorum. Hemen rengi ve tadı değişecektir. Bu esnada tadına tuzuna bakın. Başka hiçbir baharat eklemeyeceğim. Sadece köri yeterli. Körili tavuk yaptığımda hiçbir ekstra baharat eklemiyorum. Köri yeterli oluyor gerçekten, tek başına harika bir lezzet. Bakın görüyor musunuz? Rengi biraz daha az. Bir miktar daha köri ekleyeceğim. Daha çok sararması gerekiyor. İlk defa körili tavuk yapacaklar için söylüyorum. Siz şu anda tadına bakın. Aroması size yeterli gelebilir. Ama bizim evde çok fazla olduğunda daha çok seviyorlar. Yani bol körili seviyorlar. O yüzden ben biraz daha ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Her tarafına köriler gelsin. Hafif de suyu varken dökün ki güzelce suyuna karışsın. Suyuyla birlikte körili tavuk pişsin. Bakın suyuna, suyu bu renk olmalı. O zaman çok lezzetli oluyor. Şimdi hafif suyu varken hemen kapatıyorum. Kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Acı seviyorsanız biraz kırmızı acılı toz biber ekleyebilirsiniz. Hemen hemen suyunu tamamen çekti. Şimdi krema ekliyorum. bir kiloya yakın olduğu için ben bir paket krema kullanacağım. Yarım pakette kullanabilirsiniz. Aslında kremayı ne kadar sevip sevmediğinize bağlı. Kremayı döktükten sonra güzelce karıştırıyorum. Tavukla bütünleşsin. Şöyle bir kere fokurdasın. Ocağı kapatıyorum. Ve servise hazır. Körili tavuk yemek için tavuk restoranlarına gitmenize gerek yok. Harika bir tavuk tarifi, evde kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz.